Hmm, merhabalar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Logitech G yirmi yedi ve Logitech G yirmi dokuz e, farklılıklarını inceleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar, ikisi de çok emek gerektiren bir yapım bilgisayar direksiyonu ve kullanışlı bir direksiyon seti. İkisi de. Ee, öncelikle arkadaşlar farklılıklarını göstereceğim. Şimdi Logitech G yirmi yedinin yanında dire-, e, vites olarak geliyor. Logitech G yirmi yedi ile G yirmi dokuz arasındaki fark, tuşlar biraz gelişmiş, e, deri kaplamaları kalınlaşmış ve biraz büyük, yani bir iki kademe büyüklük gösterilmiş. Hatta fotoğraflarda da görüyorsunuz. Bu şekilde bir Logitech G yirmi dokuza baktığımızda G yirmi yediye bakın. Hangisi daha iyi sizce? Siz karar verin. Bunda vitesi geliyor. Ya hemen hemen aynı. Tuşlar bile biraz gelişmiş. Logitech, Logitech e, G yirmi dokuzda eleştiriler var. Yanında neden vites gelmediği hakkında eleştiriler var. Logitech G yirmi yedide vites geliyordu ama Logitech, Logitech G yirmi dokuzda gelmiyor. Ee, öyle bir sorun var. Bir de Logitech G yirmi beş ve G yirmi yedi arasındaki fark şu şekilde. Düğmeler gelişmiş ve yanında vites, vites olarak geliyor gerçi ikisi de. Hemen hemen aynı diyebiliriz ama oyunlarda kullanış şekli Logitech, Logitech G yirmi yedi daha iyi. Ee, Logitech G yirmi dokuz G yirmi yedi arasındaki farklar da böyle arkadaşlar. Dediğim gibi ikisinin arasında pek bir fark yok. Ee, sadece para ayarlı. altı yüz milyon, bu altı yüz milyon, bu, ee, altı yüz milyon arada fark var. Bu bin iki yüz bin beş yüz, bin iki yüz bin üç yüz lirayken bu dolarlara kadar yükselmiş bir şey. Yani abartalım da biraz, abarttım mı yoksa, çünkü bir yerde gördüğümde yabancı ülkede dolara kadar çıkmıştı. Evet. Yani Logitech G yirmi dokuz alacağınıza Logitech G yirmi yedi alın daha iyi. Ama sizin tepkilerinizdir. Tabii ki benim tepkim değil ama farklılıklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi böyle. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi arkadaşlar, bunun yapılmasının emek istiyor. Gerçekten çok ama çok ama çok ama çok ama çok emek istiyor. Yani bunu yapan G yirmi dört, G yirmi yedi, G yirmi beş falan hepsi çok emek istiyor. Bunun için ee, bu videomuzu izlerken çok dikkatli olun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.